Yapıyor.
Şov mu yapıyor?
Vallahi şov yapıyor.
Sana yapıyor. Herkesi görünmez ki bu.
Yani sen şimdi göremiyorsun öyle mi bunu?
Yok canım, nereden görünüyor? Herkesi görünmez ki.
Benim şu çekimime şahit misin?
Ben göremiyorum ki.
Al, al gene değişti. Bak.
Sar geriye.
Ne sarayım geriye, YouTube'a vereceğim bunu.
Tam sar bir daha bakayım.
Sen şunu çektiğime şahitsin değil mi?
<laughs> Yok, değil. Şimdi sar bir daha geriye de bakayım.
Bir dakika abi, şimdi tam en güzel zamanı çekin.
Sen sar şimdi bir daha bakayım sar.
Göstereceğim şimdi, dur.
Ya yeter yeter.
Dur, tam üçgen şimdi. Dur, ezan okunuyor.
Hadi.
Bak sağa doğru gidiyor şimdi.
Hadi ama.
Bir dakika abi. Üçgen oldu ya.
Gidiyorum ha bak.
Tamam bir dakika abici.